Hayvanat bahçeme hoş geldiniz. Burada bir tane ayı var, yaklaşmayın, çok tehlikeli. Gördüğünüz gibi. İmdat, ayı saldırıyor, yetişin komşular. Burada ise tatlı olmasına rağmen tehlikeli birinci kedi var. Burada kedi ile boğuşuyorum. Burada hiç saldırgan olmayan, tam tersi insancıl bir maymun var. Gördüğünüz gibi insancıl. Burada tatlı bir arımız var. Burada bir dinozorumuz var, nasıl bulduğumuzu sorgulamayın.